Enchanters, the time has come to.
Siktim şimdi belanızı. Niye? Çünkü abone olmadınız. Abone olun. Aşağı inin, abone olun. Bekliyorum. Videoya geçirmiyorum. Pezevenkler. Bir tane ona. Üç tane de onun yanına. İşi kızıştırmaları için. Biriniz kapıp gelseniz yeter. Lan oğlum. Sadece kapıp gelin lan. Ya da şöyle mi yapsak? Blue'ları buraya koysam. Yanına da brown'ları getirsem. Şöyle. Sonra blue'lara geçsem. Lan oğlum çok sıkıntı burası ya. sekiz tane blue'yu orada kaybetmek için. Burası şu an çok sıkıntı. Burada da dört tanesini kaybettik. Bir iki tane yollayayım. Yok. Lan o değil. Ya gel gel geri zekalı ya. Ya da gel gel. Brown'lar siz de gelin. Ortalık karıştı. Bir dur. Brown'lar siz şurada bir durun. Bu blue'larla benim orayı hızlıca halletmem lazım. bir iki üç tane göndersem. Gerisini de oraya göndersem. Birisi kapıp gelir lan. Vallahi gelir. Elimdekilerin hepsini harcadım. Brown'lar siz de gelin. Oğlum orada savaş var. Orada savaş var. Dur gitme. Gitme. Oğlum burada savaş var lan. Lan burada savaş var lan. Lan burada savaş var lan. Lan. Lan burada savaş var lan. Lan burada savaş var lan. Brown'lar şurada durun. Dokuzuncunuz da burada dursun. Blue'lar. Tamam, ben bir tane vurayım da hızlı olsun şu iş. <coughs> Blue'lar. Gelişiyorsunuz değil mi lan? Allah aşkına gelişiyoruz abi deyin. Gelişiyoruz komutanım deyin. Bir tanesi iki tanesi takılı. Ee, buraları da yağmalayınca Al şuraları da parçalayın bakayım. Umarım bir şey çıkartırsınız. Treasure. Okey. yüz kırk beş mi? Oğlum iyisiniz lan. yüz elli. Şu kapıyı bir kırmayı deneyeyim bakayım.
So the priests didn't escape the plague either.
Siktir.
Looks like the Silent Order, sire. They have a temple named Heaven's Peak.
Blue'lar şöyle bir durun. Geri zekalılar, solda yol var ya. Ben bu bunları döveceğim ha. Kaleye gidince ben bunları döveceğim. Sağlam döveceğim. Sen niye geliştin geri zekalı? Ben size gelişin dedim mi? Şimdilik bir durun bakayım şöyle. Blue'lar bir gelin. Şuraları bir lootlayın bakayım siz. Sizin kıracağınız ben kapının kulpunu. Buraları halledin. Biriniz de karşıya gider inşallah. Onu al. Götür. Kıracaksın mı? Kırdın. Tamam. Sen bir teslim et onu. Ee, o sırada ben şurayı açtırayım. Sen mantarı haşla. Git lan yardım et arkadaşlarına. Oraya on iki kişi alırmış ha. <clears throat> Kuyular burayı halledemez. Ama burada blue var. Burada su var. Bence bu suyu blue'larla açarız. Okey. Don Blue acaba siktimin şeyini koydu mu yerine? Don Blue nerede? Hadi bakalım.
Bal kavuk. Koydun mu onu? Evet koymuşsun. Bir tane eksiğimiz var. on Blue'nun on da yanımda. Şükür kavuşturana ya. Şükür. Şimdi Blue'larla sudan devam edip bence arka taraflarından dolaşabilirim onların. Bence. Bence. Umarım. Bir önceki turda yanlış yaptığım şey o olabilir. on Blue yeterli mi bana? Soru bu işte. yüz elli sekiz şu an gücüm. Şuradan bir Blue daha çıkar herhalde. Şükür kavuşturana Blue'lar. Şu mantarlarımı, şun mantarları, muntarları. Bak orada balçık mı var lan? Burada balçık gibi bir şey var. Şuraları bir haşlayın bakayım. Güçlenin. Evet, evet, yüz altmış dört. Ambush sen ne yapıyorsun? Sen. Buradan geldik zaten. Dur sağa gittik. Dur şurada sandık var lan. Açın onu. İyi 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 iyi. sekiz bin beş yüz iyi para lan. Lan anamı. Dibimde ne geziyorsun lan sen benim? Oha! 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 Oha!
You choose all.
Ne choose all? Bunlar sıçtı çarkıma. Ne choose all'u? Lan zırhı geliştireyim dediydim ya. Evet. Alevlere ihtiyacım var. Potion'a ihtiyacım olabilir. Ama beş tane kaldı bunlardan. Alevliler sizden böyle alalım.
Blues, browns, all.
Blue'lar. Yok. Ol değil.
Greens.
Reds. Şuna bir yardım. Şuralara bir yardım Reds.
Redler bir şöyle girsenize siz. Efendiniz biraz farklı bir şey deneyecek. Hayır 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 atlama. Siktiğimin blue'su.
Greens. You choose all.
Dört tane blue'umuz mu kaldı şimdi? Mala bağladık yani. Dört blue. Red gelin amına koyayım siz. Yardım edin şu sıçtımın blue'larına.
Reds.
Kır. Ha gayret. Ha gayret yiğidim. He benim için. Ee, ben bu redleri buraya sokabilir miyim? Ee, redleri oraya sokamıyorum herhalde. Bir tane red'i göndereyim. O olarak ölüyor. Geri gel. Ben bu redleri oraya nasıl götüreceğim? Gizli yol yok mu? Bence yok. Geri gir içeriye.
All. Blue.
Dört blue ile kaldık ya. Başımıza iş gelmese bari. Çok kötü patladık ya. Orada diriltin lan şu arkadaşınızları. İki taneyi diriltin. Benim asabımı bozmayın. Diriltin. Dört kişi kaldık zaten. Çarım çarkınıza. Bu arkada treasure var, onu getir bana. Potion motion çıkartın.
Ya sıçtımın böceğini de öldürememek nedir ya? Toplayın şuraları. Yürü git. Arkadaşlarına yardım et. Gerizekalılar ya. Şu kılıcı kim alacak? Ha. Onu kim alacak? Sen de Sims kirlenme. Alamıyorsunuz mu lan bunu? Duvarın içinde kaldı. Biri mi geldi lan odama? Bıyık diye değişik bir ses duydum da. Ne oluyor lan dedim. Bir bakayım dedim. Ee, bu arkadaşlar ateşli. Okey. Alevli arkadaşları bulduk. <coughs>
Reds. Blues.
Blue'lar burada kalsın.
Reds.
Reds'ler. Okey. Gel. Şurayı bir aç bakayım. Ha.
Browns.
Brown'lar siz de gelin. Bir dakika, biz burayı açtıysak.
Blues.
Blue'lar orada, bunlar burada, Brown'lar orada.
Browns.
Buradan geçtikse.
Reds.
Red, şuraya bir durun bakayım. Aşağıyı hallediyorsunuz siz yavrum gördüğüm kadarıyla. Buradan da güvenli yolumuz var bizim. Blue'ların sayısını, Blue'ları harcamak biraz sıkıntılı oldu sadece. Ama onun dışında problem yok gibi. Bakıyorum. Red'ler hallediyor.
Vurun yavrularım. Şimdi bu arkadaşların ya... Ha, oraya da kadar vuruyorsunuz. Okey. Hmm. E siz burayı halledin. Abonenin sözünü dinle. Sims Sims diye deliriyor aboneler.
Browns.
Ee, iki brown'umuz nerede? Bunlar dursun.
Blues.
Blue'lar gelin abi. Evet. Velhasıl kelam bu, <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz, beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz, bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin. Bakacaksın. Şuradan bir be- abone olacaksın. Bir yorum yap. Bir şey yap. Aşağıda linkler var. O linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak iki yüz on yedi kişi olmuş. on altı tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen, bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi, bekliyorum.